Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CMD'yi tanıtacağım. İlk olarak başlat menüsünden CMD yazarak CMD'yi açabilirsiniz. İlk komutumuz arkadaşlar renk olacak. Color, yani İngilizcesi renk olarak. Color A en sevdiğim renktir benim. Color A yeşil. Color B deyin bu renk. Ama ben Color A'yı kullanacağım. Mesela evet, bu kadar şey işlem yaptık. İkinci komut olarak da CLS öğreteceğim. CLS bu komutların hepsini siler, böyle temiz bir sayfa açar size. Daha sonra arkadaşlar masaüstü ile ilgili bir komut bulmayı, bir yerin bulmayı, bir tane yerleri mesela bir tane Samet dosyasının içine falan girme, onları göstereceğim. Onun için de cd desktop, çünkü ilk masa üstüne gelmek lazım. Sonra masa üstüne geldik. Mesela benim masa üstümde bunlar var. Dir yazarak burada ne olduğunu her şeyini görürsünüz. Neler var neler yok, hangi tarihte geldi, ne zaman şey oldu. 21 tane dosya, 3 tane dizim varmış. Bak hepsini burada gösterir arkadaşlar. Mesela bir dosyanın içine bile girebilirsiniz. Cd mesela Samet olur aynen. Samet ama kısa yol olduğu için bulmuyor. Veya büyük olduğu için bulmuyor arkadaşlar. Kısa yolları bulmuyor. Ona göre yapın yani. Daha sonra bu desktop'a kadar geldik. Desktop'tan çıkmak, yani masa üstünden çıkmak, bu komutu geri almak için cd 2 nokta koyarak çıkabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar yine masa üstüne geleceğim. Daha sonra arkadaşlar dosya yapacağım ben size. Dosyayı md komutuyla yapıyoruz. Dosya sl ay md Samet diye bir dosya açalım. Evet, gördüğünüz gibi Samet diye bir dosya açıldı. Hemen o dosyayı silebiliriz. Rd komutuyla Samet yazarak, yanlış yazdım. Doğru yazmışım. Samet yazarak biraz sonra evet dosyayı sileriz. Bu kadar kolay komutlardır arkadaşlar. İlk dersimiz kolay komutlar olacak. Şimdi arkadaşlar size user'leri tanıtacağım. Net user yazarak bilgisayarınızdaki user'leri görebilirsiniz. Mesela hangisini kullanıyorsanız onu görebilirsiniz.
Evet, yani ben OEM'i kullanıyorum. OEM'in bilgilerini görmek için net user OM yazarak onun tüm şeylerini görebilirsiniz. Tam adı falan OM. Sonra yerel grup üyeliği falan. Tam ekran yapalım. Tam ekran olmuyor mu? Şöyle. Sonra buradan parola gerekli mi? Parola gerekli. Evet. Kullanıcı parolayı değiştirebilir mi? Evet. Bunları falan görebilirsiniz arkadaşlar. Sonra bu OEM'in şifresini değiştirmek istiyorsanız bu şey için işe yarayabilir. Mesela cezanız var. Hafta sonları açabiliyorsunuz bilgisayarı. Şifreyi kırarsanız hafta içi de açabilirsiniz. Anneniz babanız yok hafta içi evde. Net user büyük harflerle OM sonuna yıldız koyacaksınız. Şöyle yıldız koyacaksınız. Basacaksınız. Kullanıcı için parola yazacaksınız. Ben yazmayacağım. Bir o parolayı bir daha yazacaksınız. Parolanızı değiştirecek. Ama sadece burada olmayabilir çünkü CMD yazıp bunu şey olarak açacaksınız. Yönetici olarak çalıştıracaksınız arkadaşlar. Öyle sistem 32 olacak. Ben de otomatikman sistem 32 oluyor ama sizde de olabilir otomatikman. Eğer olmazsa şey olarak açacaksınız bunu. Kullanıcı olarak, ana kullanıcı olarak, yani yönetici olarak çalıştıracaksınız arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Çok şey yapmayacağım. Son olarak bir şey gösterip kapatacağım. IP config'i göstereceğim. Böyle IP'nizi falan bulabilirsiniz. Mesela IP4 adresiymiş, bilmem ne bilmem neymiş. Öyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.